Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çarşamba günü 2025 arkadaşlar, ayın 25'i ve ayın 25'i bir de sizin için su falı bakacağım. Allah'ın izniyle geneldir. Herkes için geçerlidir. Takip edeni etmeyeni herkese olsun. Takip edenler Allah razı olsun, beğenenler ve buradan geneldir bu. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Şimdi su falı gerçekten hepsinden %95 millet benden su falı istiyorlar. Kahveden daha fazla. Şimdi <clears throat> alma verme dengesi için biliyorsun, takip edin, beğenin. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese genel niyetleniyoruz. Sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bakalım hepiniz için neler var görelim. Allah'ın izniyle niyetlendik herkes için. Arkadaşlar, Falcı Anne YouTube'da beni görebilirsin. Uzun bir video çekeceğim. Orada izleyebilirsiniz. Şimdi size söyleyeyim. Her çeşit fal bakıyorum. Kurşun döküyorum. Videosunu sahibine gönderiyorum. Çok iyi geliyor maşallah. Ve her çeşitte bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bir zenginlik istiyorsun. Çok peşinden koşuyorsun. Ama gerçekten bu zenginlik Allah'ın izniyle elinize düşecek. Ve beklendiğin sanki bir mirastır. Bu miras elime düşer mi düşmez mi? Bu bize verir mi vermez mi? Anadan kalmış, babadan kalmış, nerede kalmış? Elinize düşecek arkadaşlar. Şimdi bir erkek sizi gizliyor her yerden. Her yerden bakıyor size. Acaba ne yapıyorsun? Bu erkeği fark edeceksin. 16 vade ile ayın 16'sı ya 16 gün ya 16 hafta ya 16 saat birlikte karşı karşıya tesadüf gelebilirsiniz. Ve bu sizi sevecek ve size teklif edecek. İki hediye başlangıçtan iki kelime konuştuktan sonra ikinci defa çıkışından size bir hediye verecek. Bu hediye sizi çok mutlu edecek. Gözünü gerçekten boyalama değil gerçek yapıyor. Ama sen korkuyorsun sanki bu kişi gözümü boyalayacak kadar böyle korkularım var. Arkadaşlar buradan yolunuz var. 10 vade ile bu yola gideceksin.
Yükselmeniz oluyor. Bir senle bir bayan, bir kadın, bir erkek geneldir biliyorsun. Oturup konuşup birlikte anlaşırsınız. Sanki bu erkeğin elinden bir kazma ile bir kürek var. Böyle yeri kazıyor. Artık neyi bilmek istiyorsa yani bir kazmaya çalışıyor. Bir şey bilmek istiyor, dedektif gibi. Bu kadınla ilgili ne varsa bilmek istiyor. Bir de çok istiyorsun ev sahibi olmak. Yani ayın 20'sinden Allah'ın izniyle aydır, gündür, 20 aydır, 20 gündür. Yani artık bir ev sahibi olursunuz. Arkadaşlar bebek bekleyenler ayın 18'inden hangi aydır? Bu ayda olabilir. Bir hamile haberi size gelecek. Bir de bir leklek var kapınızın önündedir. Güzel bir yuva olacaksın. Bir bayandır, siyah giyinmiş, çok dertli, çok bir haber almış. Sanki yıkılmış gibi ve çok kötü kendini böyle düşüncelere sokmuş. Ve bir de buradan gene bir bayan var. Bu bayan sevdiğin kişiyle ilgili şimdi kendini sanki makyajını yapıyor, kendine bakıyor ve kendini toparlıyor. Bir de bir zenginlik bir bayanın hayatına geçecek, beyaz tenli, uzun boylu, çok böyle büyük bir zenginlik olacak. Bir çeşmeyi açar gibi bir mutluluk da önündedir. Kısa boylu, kilolu bir erkek üzgündür, üzülüyor, çok üzülmüş görünüyor. Bu çocuklardan dolayı üzülmüş ya da bir aşktan üzülmüş belli değil. Bir de bir ya askere göndereceksin ya asker geliyor çünkü şenlik, mutluluk var. Bir de arkadaşlar bir yatak odası alacaksın. Demek ki ya gelin oluyorsun ya da oğluna alıyorsun. Bir yatak odasına bakıyorsun almak için. Bir kadındır, biraz kilosu var. Sanki böyle bir kendine bir kukla almış. Erkeği zayıftır, kendisi şişmandır. Her şey sanki onun için bir havadır. Bir tür kadar bir kendine dert etmiyor. Eşini de böyle kukla gibi yapmış. Biraz kilosu var. İsminden bu kişi K ile İ harfi olan var. Onu seviyor. O kendisi zannediyor, sevmiyor, aldatıyor. Böyle bir aranızı bozuyor. Bozmanıza gerek yok.
Bir de bir subaydır ya da askerdir ya da polistir. Böyle bir şey elindedir. Sanki koltuk altına koymuş ve sizinle tanışacak. Teklif edebilir bu kişi. Bir teklifte bulunacak. Arkadaşlar, size bir ceza gelmiş. Bir hapisteki bir kişi cezası gelmiş. Azdır, fazla değil. Sanki 29 aydır. Ama bunlar düşecek ve çıkacaksın. Zaten yarısını kalmış, yarı kalmış çıkacak. Yarı bitmiş, yarı kalmış. Bir de bir kadın ana gibi sanki sizi görmüyor. Böyle dürbünle görmek istiyor, sizi izlemek istiyor. Sizi uzaklaştırmak istemiyor. Canım, bir de bir gelin bir damat var. Ayın 3'ü 23'ü sanki Allah'ın izniyle bu aylardan bir düğün dernek olacağını buradan D, E, K harfi bir bayan evleniyor. Çok da güzel bir evlilik, güzel bir çifttir bunlar. Bir yere gideceksin, çok güzel, mutluluk, iki tane atınız var. Bu atlar mutluluktur. İki erkek arasından kalabilirsin. Her ikisi de ciddi size teklifler edecek. Hangisini seçeceksin artık elinden. Bir de hem kendini değiştiriyorsun hem de yolunu değiştirmek istiyorsun. Bir hırsızlık olayı var, yani bir şey çalınmış sanki evinizden. Yani ya iş yerinizde ya bir şeyden. Düşünüyorsun kim çalmış kim çalmamış. Size gelen gidenler bir erkek çalmış sanki. Bu erkek kimse orta boylu bir erkektir. Kendini açığa vermiyor. Siz hiç inanmıyorsun. Bir de bir bayan çok küpürlü bir elbise giymiş. Böyle saçını yapmış, bir aynanın karşısına durmuş ve buradan bir kendine bakıyor ve kendinle gurur duyuyor. Nedense, çünkü kendini çok seven biridir. Ve sevdiğini de çok seviyor. Onunla birlikte her şeyi yaşamak istiyor. Buradan bir bayan zayıftır. Çok bolluk bereket geçecek hayatına. Bir kişi vefat eder ya da etmiş olur. Ya da etmiş görünüyor. Bu istemiyorum öyle şeyleri söylesen ama görünüyor. Bir sürü basamaklar var. Sanki çam ağaçlar sıralanmış bir caddede bir yolda böyle bir yolculuk yapabilirsin. Bu yolculuk ama uzun bir yolculuktur. Belki çok uzun.
Bir de bir bayan nişan katı giymiş aynanın karşısından kendine bakıyor. Acaba bana yakışıyor ya da yakışmıyor, bir plan, bir proje yapıyor arkadaşlar. Su falıdır. Böyle sadece hislerimize göre bakıyoruz. Yani bize ne söyleniyor biz de onu söylüyoruz. Buradan güzel bir haberdir bekliyorsun. Bu haber 7 vade ile gelecek size. Bu 7 vadeden çok güzel annenle, ablanla birisiyle paylaşıyorsun. Bir de o kadar yoruldun ki bir balkondan sürekli sanki bir sevdiğin kişiyi bekliyorsun, izliyorsun nedense. Bir de senle bir kadın birlikte, bir erkek bir kadın birlikte bir iş yapacak. Yani çalışıyorsa çalışacaksınız ikiniz de. Canım mahkemeniz var. Bu mahkeme güzel geçeceğin görünüyor. Ve buradan da bir kadındır, hastadır. Bu hastalık Allah şifa versin. Göze nazara gelmiş, üstüne kurşun döksün çok iyi. Evleri hoştur. Biriler evine gelmiş gitmiş, kapalı bir bayandır. Göze nazara gelmiş, bir kurşun döksen hafiflenecek. Hem böyle başının üstünden talih kuşu konmuş, bol bir elbise giymiş bir bayan var. Bu talih kuşu altı vade ile başınıza konacak. Sanki biri elinize bir şey koymuş. Bir paranın üstünden durmuş, sanki böyle deste bir para onun ayağının altındadır. Bu para eline geçecek. Biri gitmek istiyor, sizinle geliyor, sanki affedersiniz yatıp kalkıyorsun, gittiği zaman diyorsun gitme. Onu çok istiyorsun. Hala evlilik yok. Ama çok seviyorsun. O sanki ihtiyacını sizinle görüyor, çıkıyor, gidiyor. Birbirinize çok sert davranmışsın. Çok birbirinize böyle birbirinizi yıprandırmışsın. Ama bu kişiyle uzlaşacaksın canım. Bir erkeğin elinden bir hediye var size verecek. Sizi yemeğe götürecek. Ve patron olabilir bu. Bir de aşıksınız. Çok da aşık değilse 15 vade ile çok güzel bir aşk yaşayacaksın. İkiniz de birbirinizi çok seveceksiniz görünüyor arkadaşlar. Hayatınızda bir başlangıçlar yapacaksınız. Sanki boğuluyorsun, bir borcun içinden geveliyorsun. Ama bu borçtan çıkacaksınız. Yüzün gülecek. Korkuların var canım. Bu korkuların üstüne gideceksin. Ve bu korkuların üstüne gittiği zaman yani yüzün gülecek ve çiçekler gibi açılırsınız arkadaşlar.
Bir beyefendi oturmuş namaz kılıyor. Bereketli biridir. Olgun yaş 50 yaşında var. Bir de derdini bir kişiye anlatıyorsun. Biraz bu da kilolu, sen de kilolusun. Birbirinize çok güzel arkadaşlar, can dostun. Ve birbirinize de çok iyi geliyorsunuz. Ve buradan çok böyle sanki tersine dönmüş gibi bir hislerin olmuş. Sinirleniyorsun arkadaşlar. Bir de çok güzel bir yaş günü kutlayacaksınız. Güzel bir yaş gününüz var. Bir kelebek uçuyor. Yeni sanki diyorsun ki yeni çağdayız. Sanki hangi zamandayız böyle. Sanki annene biraz karşı geliyorsun. Annenin sözünü dinlesen çok iyi olur. Adaklar var. Bir aslan burcu bir kişi hayatınıza girmiş ya da giriyor. Bir küs olan bir kişi sizinle barışmak isteyecek ve gözünün önünden bir şey bulunduruyorsun. İki aşk yaşamışsın. Biri yenidir canım. Bir de duruşma var. Bir mahkemede bir erkek duruşmada çok sinirleniyor, kızıyor. Sinirli hasabi. Sabırlı olsaydı çok iyi olurdu. Buradan bir haber alıyorsun. İkiyüzlü siyasetçi biri de var. Bir de tembellik, sanki tembel olmuş bir erkek gözlüklüdür. Artık içinden hiçbir şey yapmak istemiyor. Bir de bir gencimiz sanki baskı altından hissediyor. Bir şelale var. Bu şelaleden geçmek istiyorsun. Geçersin, dualar çok var. Buradan kendini süslemişsin. Ve buradan elinizi kınadır, ucadır sürmüşsün. Ve Allah'ın izniyle çok güzel bir düğün var. Bir de yalnızsın sanki. Her şeyi içine atıyorsun. Sanki kimseyi görmek istemiyorsun ve içine kapanmışsınız. Nedense. Buradan bir deveniz var. Bu devenin üstüne binmişsin. O vade ile yeni doğmuş hissedeceksin. Bir çocuğundur çocuğunuz yüzünü güldürecek. Onunla mutluluk yaşarsınız. Bir de bir cezaevinden bir gençtir, çok toydur. Bu genç 25 yaşlarından olabilir. Az kalmış, 5 vade ile bitiyor. 5 gün, 5 hafta artık neyse bitecek Allah'ın izniyle. Birbirinize güvensizlik yaşıyorsun. Ayın 7'si buluşmanız var. Ama bu erkek size güveniyorsunuz, güvenmiyorsun. Sanki böyle boğulmuş gibi hissediyorsun. Kara kara düşünüyorsun. Bir karamsarlık sürekli sizden oluyor nedense.
Nasibiniz var uzaktan ama gelecek. Yıldızınız düşük biraz. Biraz göz var. İki balık yakalıyorsunuz. Bir erkek sanki tepenin başından oturmuş üzgündür. İnmek istiyor. Artık bu sıkıntıyı bitirmek istiyor. Ve hayal ettiğin erkeğin saz çalıyor ve onun hayalinden yaşıyorsun. Belki geçmişte, belki yeni. Bir avukata ihtiyacınız olacak. O avukat çok güzel sonuçlar size verecek. Buradan büyük bir denizdir. Sanki bu deniz bütün sıkıntılar bitiyor. Bir hamile kadın görüyorum. Bir de biri sabırla bekliyor. Bir erkek oturmuş ne yapacak bilmiyor. Kara kara düşünüyor. Bir derede iki karada kalmış. Bir de gözyaşı döken orta yaşlı bir kadın var. Bir erkek size yardım edecek, destek verecek, yol gösterecek size arkadaşlar. Bir de sanki elinde küçük bir kuş var. Bu serçedir. Tutmuşsun, sanki savaşın içindesin. Bir bağırmak, çağırmak içinden geliyor. Biraz böyle bağırıp çağırsan sanki diyorsun rahat diyeceğim. Rahat diyorsun ama ondan sonra da pişman oluyorsun. Bataklığa düşmüş bir bayan var. Bu bataklıktan çıkacak Allah'ın izniyle. Bir şey bilmek istiyorsun, onu bileceksin dört vadeyle. Veya sanki sonbaharda çok sevinç evinizden olacak. Mutluluk, kutlama çok güzel olacağın görünüyor. Bir de bir erkek elini tutuyor, bir oluyorsun, birleşeceksin yani. Hastanız var, çok endişeleniyorsun. Hastanız iyileşecek. Çocuğundur, kardeşindir, kimdir? İyileşecek. Şifadır yani. Bir de bir sanki sevinç yaşayacak bir bayanımızdır, kızımızdır. Bir sanki yeşillik içinde bir kişiyle birlikte oluyorsun. Böyle bahçedir, yeşilliktir. Ama onu böylesine bir ilişki ihtiyacı duyuyorsun. Halbuki gittikçe birbirinize aşık olursun. Birbirinize tamamlayacaksınız. Düşünmeden bir ergen sanki adım atıyor. Nedense. Bir de ailenizin bir büyüğü elinden bir para var. Hiç kimseye söylemeden elinden tutuyor. Diyor yoktur. Ne kadar desen de yok diyor.
Çık yürü git lan. Komik mi gerizekalı?
Bir, bir de kusura bakmayın arkadaşlar. Ses geldi çocuklara, biraz şey oldu. Buradan çok güzel elini uzatmışsın. İstediğinizi yakalarsın. Çünkü yeteneklisin.
Bir de biraz önü açık bir erkeğin siyah şey var üstünden cübbe. Sanki bu savcı ya da hakim olabilir, bir karar verecek. Çok iyi ruhlu bir kişidir, merhametlidir. Ve buradan bir erteleme olmuş. Dört vade ile bu erteleme de bitiyor. Buradan sanki bir şey çözmek istiyorsun. Çözeceksin de arkadaşlar. Gözyaşını içine akıtıyorsun. Nedense kafanıza çok şeyler takıyor. Kalabalık içindesiniz. Seninle bir erkek bu kalabalıkta bir fotoğraf çekersiniz. Bir de dengeli, akıllı biri var. Bir yarasa var. Sanki ağzından haber var, size geliyor. Buradan resmen sanki asılı kalmışsın. Buradan pişmanlık duyuyorsun. Arkadaşlar, biri çok sizin başınızdan pıt pıt ediyor. Kızını evlendirmek istiyorsun, evlendiremiyorsun. Ama nasibi olacak, evlendireceksin. Çok güzel rengarenk bir kapı önünüzden açılmış. Küçük bir çocuğunuzdur, şanslı olur. Ve birbirinize çiçek açmışsınız. Sanki çok stresiniz olmuş. Çok görünüyor stresli. Boşluktasın. Bir de birbirinize sarılıyorsun, haber alıyorsun. Buradan kendini mutlu etmeye çalışıyorsun. Mutlu da edersin. Yolunuz var. Bir de bir erkek iki kadın arasında kalmış, hoşuna gidiyor. Ve haberler var. Bir de bir sanki sepet dolu çiçek size gelecek. Tekrar tekrar bir şey söylemenize gerek yok. Ve tükenmişsin. Sıkıntı, pencerede sürekli bir şeye bakıyorsun. Gözlerin fırlıyor. Bir aşk yaşayacaksın. İkiniz de birbirinize denksiniz. Ve ay doğuyor ve de temiz kalpli bir kişi, sağlam ve çok da kaliteli bir kişiyle tanışıyorsunuz. Ya da tanışırsınız. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ben kısa videoda çekip atıyorum. Onu da izleyin. Demek ki öyle yaptığım zaman demek ki bir sorunum var. Öyle kısa video atıyorum. İzleyin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum.